Üşüyorum. Bu yalnızlık denen illet üşütüyor yüreğimi. Anılarımı terk ediyorum her gece. Kalbimden koparamıyorum seni. Tel tel, acıya acıya. Kahrediyor beni sensizlik. Umutlarım devrik, gönlüm yıkık. Gittikçe esir oluyorum yalnızlığa. Sensiz geçen gecelerin sabahına. Uyanmak ne zor bir bilsen. Hasretin bağrımda yara. Gözlerin gözlerime sürgün olmuş yar. Aşk adına ne varsa terk edip gitmiş beni. Yalnızlık yoldaşım olmuş. Üşüyorum yar. Yalnızlık dilimde. Sahi sen de üşüyor musun geceleri? Avutamaz oluyor musun sen de yüreğini? Senin de yanar mı kalbin? Uğrar mı sana da yalnızlık? Sen de erir misin her gece benim gibi? Söylesene yar. Bu yalnızlık ki seni bana yazdıran, gözlerine bakmadan yazdığım her satır beni ah ediyor içimde. Sensizliğe mahkum olmuş yüreğimde. Bu kaçıncı bitişin? Hasretine bu kaçıncı şiirin? Dinmiyor, dinmiyor sol yanımdaki yokluğunun sızısı. Ben her gece üşüyorum. Üşüyorum yar. Üşüyorum. Üşüyorum.